Karpuzuyla dolu ama gelenlerin hali de pek iç açıcı değil.
Şimdi bir tane video çekmiştim biliyorsunuz.
Bakın gelenlerin bazıları da böyle
Ondan çektim. Çekmiştim. Ama ondan önce uzun bir aradır gelmiyordum.
Sinan Fırat B.
O videoyu çektikten sonra bu videoyu yükleyeceğim mi bilmiyorum.
Parti uçağı bekliyor kullandı. Yine güvenlik kamerası görüntülerinde genç kadının peşinde
Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz?
Ve gözaltına alındıktan sonra şarkı
Kıyafetlerimi çoktan aldım ve çok. Ben genellikle böyle böyle çanta koyacak, mont falan sipariş yapıyorum. Böyle bakın evlerin eşyaları yaptım. Ve evet, yani benim sadece eşyaları çıktı yani.
Meşru
Ben yine de yeni bir ev yapmak istiyorum ve yeni bir ev.
Siren çalarak ilerleyen ambulansı önünü kestiler.
Bu arada karakterlerin adı Nick ve Emily olacak.
Olmadığını sorgulamaya Can taşıyan sağlıkçıları zor durumda bırakan, kilitleyen sağlık Bakanı Fahrettin Koca eşliğinde diyerek paylaşmıştı.
Çünkü neden olmasın, canım istiyor. Şimdi şuraya bundan olsun bence.
Bir gün sonra İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da yakalandılar mesajı geldi.
Buraya böyle şeyler koyalım. Buralarda yap. Şimdi böyle şey koyalım ben.
Kameraya ambulansın önüne geçti.
Çok sevimliler.
Şoförle tartıştılar, kapıyı açtırdılar. Hasta ve başındaki hemşireyi dövdüler.
Bence şöyle bir çiçekli bir şey koysak hiç fena olmaz.
Ön koltukta Hasta naklini geciktiren iki kişinin peşine düştü polis. Plakadan ve görüntülerden kimlikleri tespit edildi.
Bu arada ben sadece iki oda yapacağım.
Ters kelepçeyle polis merkezine götürüldü.
Çünkü video fazlasıyla uzamasın.
Ambulans trafiği birbirine kattı. Bizi neredeyse öldürüyordu.
Hatta sadece burayı da yapabiliriz sadece.
Aracı çok dikkatsiz kullandı. Beni durduran kendisi. Kapıyı açtıran ve hastayı gösterdiler bize.
Çünkü zaten uzun sürüyor.
Benim de boşluğuma geldi. Açmak pişmanım.
Burasını yapmam uzun sürecek.
Motosiklet sürücüsü ifadesinde pişmanım dedi ama kanaması edildi.
Çünkü böyle bırakmayacağım burayı. Yani bakın şu an 2 saat oldu. Çünkü 7 saat geçmesin.
Ameliyatsız güzelleşme.
Fuarda görünce bir denemek istedik açıkçası ve çok beğendik. Cilt üzerindeki pürüşükleri ve bu kusura bakmayın konuşurken biraz yapıyor bu arkadaşımız dolu. Pürüşükleri ve pürüzsüzleştirmeye işe yarıyor.
Cildi ameliyatsız gençleştirmeye yardımcı ürünler İstanbul Yeşilköy'deki fuarda görücüye çıktı. Dünya kozmetik sektörünün yeni gözdesi Kore ürünleri.
Cihazları her yerde buldu. Kadınların güzellik sırlarını paylaştılar. Çin ve Rusya'da Kore'yle yarıştı.
Kore kozmetiği son günlerde çok popüler. Kore kozmetiğinin
Bence böyle bir fotoğraf makinesi olsun.
bir vasıta Kore hükümetinin politikası olarak desteklemesi.
Böyle 3 dakika oldu. 22 dakika kum var.
İstanbul'daki güzellik fuarına Uzak Doğu teknolojisi markası Biz şimdi Çin'deyiz.
Aa, bence şöyle bir şey koyabiliriz. Aa, kalemlere geçelim.
Fransız yüz gençleştirme cihazlarını yerel kıyafetlerine
Kalemleri şöyle ha.
Güzellik fuarında Kore ve Çin'deki son trendler baskındı ama yüz teknolojisi de geri kalmadı.
Rusların dünyaya armağan ettiği bir soğuk plazma sistemi var. Türkiye'de ARG sistem diye bilinir. Aynaya baktığınızda hiçbir şey göremeyeceğiniz mikro delikler açılıyor. Bu ve bunun gibi binlerce örneğimiz var. Bir yılda bir seansta rahatlıkla yapabiliyoruz. İlk önce askeri tıpta kullanıyorlar. Askeri tıp olduğu için yıllardır
Tamam böyle.
Ruslar önce askeri tıpta kullandı, sonra güzellik sektörü için geliştirdi.
Şimdi
Pamuk gibi ameliyatsız yüz germe sistemlerinden biri olan HIFU, yani yüksek odaklı yüz germe teknolojisinin son
burasına böyle oyuncaklar koyacağım. Çünkü oynamak için. Bence bizimki böyle güzel oldu. Kıyafetler. Bakın burada kıyafetlerimiz var. Diyebilirsiniz normal.
Verme işlemini daha kolay, daha hızlı hale getirmek için en üst düzey teknoloji diyebilirim.
Ben kıyafet hastası olduğum için öyle oluyor.
Yüzün üzerinde şu şekilde
Bunları nereye koyacağız?
gezdirip atış
Arkadaşlar bu arada ben şimdi kapatacağım şunları bir.
Dünyanın dört bir yanından güzellik sektörü temsilcileri katıldı fuara.
Ben bir de çantaları bazılarını yerleştirdim. O hepsini tek aldım.
Evde bakım ürünleri, kremler, serumlar, saç bakım ürünleri ve markalarıyla buluştu.
Çantaları yerleştirelim.
O kadar şey çıktı ki arbutin, hyaluronik asit, bir sürü şey var sanıyorum.
Bayağı çantam var ama. Belki sığamaz ama odalara da koyacağız. Koyarız.
Esmerle açık rengin arasında direkt kendi tonunuzu sabitleyebiliyorsunuz.
Parfümü odaya koyacağım. Bunu buraya koymak istiyorum.
Bu şekilde ilerletiyorsunuz.
Telefon burada kalsın.
Haftada kaç gün yapıyorsunuz bunu? Ben gördüğüm gibi yapıyorum.
Çantayı yapacağım. Defter.
Bir dakika yapacağım.
Bence bunlar kalsın.
Sabah bir yere gittim, orada
Bu da çanta ama sığmadı bazıları.
Bir dakika buldu bu
Neyse arkadaşlar. Acaba şunları takmasak mı?
Bunun fiyatı da 250
Bunları takmayalım.
Maraş dondurması.
%100 doğal keçi sütlü Maraş dondurmamız. Alaçatı burası, her şey var.
Şunu alalım.
Ara veriyoruz.
Böyle. Çünkü diğer çantaları olmayacak. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bence bu alan güzel oldu. Ama durum bir şey eksik. Tablo ekleyelim. Böyle bir tablo ekleyebiliriz. Seviyorum tabloyu. Bence arkadaşlar buraya bir tane çiçek ekledik mi iş tamamdır. Ama buraya da yapalım. Arkadaşlar ben daha video uzamadan yapıyorum çünkü görüşürüz. Bye bye. Olmayı unutmayın.